1+1 dairemizi görmek ister misiniz? Haydi hep beraber gezelim o zaman. Merhaba, ben Kuşadası Remax Paşa'da gayrimenkul danışmanı Seher Arslanboğa. Bugün size Soğucak bölgesinden sesleniyorum. Soğucak bölgesinin en güzel yerine konumlandırılmış Lavender Residence'dayız. Lavender Residence'da satışa çıkan 1+1 dairemiz bulunmakta. Dairemiz 45 metrekare, eşyalı, istediğimiz zaman kullanabilir, istemediğimiz, kullanmadığımız dönemlerde kiraya verebiliriz. Böyle bir artısı bulunmakta. Sitemiz genel olarak bakıldığında doğa içinde. Site genel olarak yine aynı zamanda deniz manzaralı, doğa manzaralı, çok güzel bir yerde konumlandırılmış. Açık ve kapalı yüzme havuzu, fitness center, restoran gibi sosyal imkanların bulunduğu bir site.